Merhabalar, Sultan'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuçlu tarçınlı kek tarifimi paylaşacağım. üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, ikisini köpük köpük olana kadar, beyaz olana kadar çırpıyoruz. İyice çırpalım. Daha sonra bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağını da ekliyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımız ve tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi kuru malzemelere geçiyoruz. iki buçuk su bardağı unum, bir adet kabartma tozum ve bir çay kaşığı tarçınım var. Dilerseniz tarçının miktarını arttırabilirsiniz. Biz yoğun bir tat sevmiyoruz kekte. O yüzden bir çay kaşığı yeterli. Eklemeye devam ediyoruz. Tarçını da ekledikten sonra mikserle önce bir hafif karıştırıyoruz. Daha sonra hızını ayarlayacağız. Rendenin büyük kısmı ile rendelediğim havuçlarım var. Bir su bardağı. Onu da ekliyorum kekimin içine ve spatula ya da bir kaşık yardımıyla sadece karıştırıyorum. Çırpmıyoruz bu süreçte. Yavaş yavaş karıştıralım. Şimdi silikon kabımı yağ ile yağlıyorum etrafını, her yerini ki kekimiz kolay çıksın. Keki, kekimizi kalıbımıza boşaltıyoruz hamurumuzu. Önceden ısıttığımız yüz altmış derece fırında altı üstü açık olacak şekilde otuz beş dakikada pişiyor. Hiç açmamanızı öneriyorum. Yoksa kekiniz kabarmaz. Şimdi kekim hazır. otuz beş dakikada pişti. Ters çevirelim. Yumuşacık oldu. Kestikten sonra da göstereceğim size. Şimdi sıcacık, sıcakken çevirdim ben. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel kabardı. Yumuşacık. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.